Hapla ilaçla olacak bir tedavi değil. Sakın buna kimse inanmasın. Hepsini gördüm. 5 yıl boyunca uğraştım çocuğumla. Hepsiyle tane tane. Bakın bütün gençlerimiz bu tuzağın içinde. Bu bir saniyede alışılıyor. 6 ayda bitiremiyorsunuz. Ve gençlerimizin bu işe girmesini istemiyorum. Benim şu sokağımda herkes beni tanıyor. Ben hiç kimseye kötülük yapmadım. Ama bir imtihandan geçiyorum. Rabbim bunu çok iyi biliyor. Allahu Teala kimseye böyle bir şey vermesin. Bütün gençlerinize sahip çıkın, çocuklarınıza.